arcean Gaming'den herkese merhaba. Neyse, <laughs> bugün farklı bir giriş yaptım. Ee, şimdi bugün Don't Starve oynuyorum. Birçoğunuz bana özenti diyecek. Ama ee, video çekerken aslında oynayacağız oyunların hiçbir özentiliği olamaz. Benim düşüncemle. Ya bu seriyi ilk başlatan video oyunu oldu. Ben de bir video oyun moderatörü olarak biliyorum. Yani biliyorum. Aa, saçmaladım. Ben de bir video oyun moderatörü olarak ee, Batu abiden izin aldım. Yani hırsızlık yapmak istemedim. Direkt çalmak istemedim. En azından bir danıştım abi çekebilir miyim diye. Öyle izin aldım. Sonra ee, kim başladı bu seriye? Ee, B F Chicken Gamers'tan Fake Dead başladı. Ama Fake Dead'den izin almadım. Ondan izin almaya gerek yok bence. Ee, neyse. Don't Starve oynuyorum gördüğünüz gibi. Yerdeki şeyleri görünce birden Buffalo'ların yanına geldik sandım. Bok bulsaydı çok efsane olurdu ha. Daha ilk dakikadan bok. Çok efsane. Ama cidden bu oyunda bok çok önemli bir şey. Ben bok kadar önemli bir şey görmedim bu oyunda. Şimdi biraz ağaç toplayalım. Şimdi mouse tıklama sesleri fazla fazla gelebilir. Siz takmayın. Ve e, bugün yılbaşı olduğu için bir live stream yapmayı planlıyorum. E, Dota ikide atacağız. E, üç tane mi ne Dota var ama daha fazla dağıtacağız yani. Bir şekilde. Yani sekiz dokuz tane vermeyi planlıyoruz. Live stream'de hatta Black Ops iki oynayanlar bile olabilir aramızda. Hemen bir backpack yaptım ama e, yapabilirim aslında. Bir dakika. Hemen bir backpack yapalım. Orta backpack. Şimdi tamam, sapling lazımmış. Tamam, sapling'i de buldum. Ah, gerek. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Fazla deniz kenarında kalmak istiyorum aslında. Çünkü deniz kenarında pek bir macera falan olmuyor. O yüzden deniz kenarı candır. Ee, oyunla ilgili direkt en önemli bilgi şu. on günden sonra eğer güçlenmediyseniz kesinlikle ölüyorsunuz. Çünkü e, Terraria oynayanlarınız bilir. Terraria'da bazen Blood Money, oha nereden çıktı? Blood Moon oluyor. E, kanlı ay oluyor Türkçesiyle. Kanlı ay olduğu zaman e, hiç olmayan moblar olmaya başlıyor birden. Bu oyunda da öyle. on günden sonra bütün yaratıklar size saldırmaya başlıyor.
Bu arada çiçek hiçbir işe yaramıyor ama toplayıp yedim. Umursamayın. Ha, backpack yapalım. Bu arada oyunda ok tuşları hariç W A S D ile de yürüyebiliyorsunuz. Onlar temel bilgiler. Ee, neden bahsedebilirim bilmiyorum. Aslında benim ilk geceyi geçirip taş bulmam lazım. Ya da biraz gezinelim. Şimdi oyundaki daha önce olan bir deneyimimi anlatacağım. Ee, bununla yaptığım kampın çevresine böyle dik, ağaç diktim. Ee, üçüncü, dördüncü günden sonra e, ağaç bu boyutu aldı ve sonra büyüdü ve bana saldırdı. Çok ilginç dedim ve kaçtım. Sonra küfür edip oyunu kapattım. Çünkü gayet, gayet, e, gayet nereden çıktı lan? Çünkü Don't Starve'dan beklenmedik bir şeydi. Ee, bunun deliği nerede? Şimdi of! Of, alırdım o tavşanı. Neyse, kaçtı. Şimdi bu yolları takip edersek nereye çıkacağız? Niye buradayken müzik kesiliyor? Ha? Niye geriyorsunuz adamı? Ee, şey, ne diyebilirim? Yani küfür bu videosuna göre e, burada mikro, ses daha değişik gelebilir. Çünkü mikrofon değiştirdim. Mikrofon değiştirdim derken webcam mikrofonunu kullanıyorum. Bence sesimi en gerçekçi şekilde veriyor. Abi bunu elime alıp da niye tavşana veremiyorum? Havuç yani. Veya bu nasıl bir tavşan? Bence anormal bir tavşan. Havuç yemiyor. Şimdi ne yapacağız? Sap sap dolanıyoruz. Karşı adaya geçsem. Oh! G G. Tamam. G G. Buraya yerleşiyoruz. Kamp kur. M L G. Tamam. Hatta her boku temizleyelim burada. Tamam. O bir dakika. Ha, of, M L G. Şimdi karşı adada ne var oyunda? Her yer taş. Yani şu taştan var her yer. Evet, videonun moderatörlerinden biri açtı. Doğukan. Spoon. Of, bereketli taşmış. Abi Science Machine, fuck yeah. Şimdi bir tane daha taş var. Of, çok M L G. Tam hava kararmadan kes zamanı var ya. Hadi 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 bebeğim. İyi beni Recep. Recep.
Çok efsane. Hatta ben bu ağacı da indirdim. Ama oyalandım. Hadi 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 Recep, hadi Recep. Al şunu. Bir dakika şimdi. Oh, öldük. Heh, tamam. Oh be. Oyunda karanlık olduğu zaman kesinlikle kaçamıyorsunuz. Çünkü Hı, buradan inşa edelim. Fuck yes. Ee, oyunda karanlık olduğu zaman kaçamıyorsunuz. Bir canavar gelip sizi öldürüyor ama canavarı göremiyorsunuz. O anda elinizde item varsa kesinlikle light'tan torch yapmanızı öneririm. Çünkü kaçmanın tek yolu o. Oyunda karanlıkta pardon, oyunda karanlıkta adamımız kalamıyor. Çünkü şizofren. Bence şizofren. Elimizde olan tüm yemekleri pişirelim. Sonra adamımızın böbreğini iyileştirelim. Bence ilk güne göre gayet bol yemek buldum. İleriki zamanlarda sıkıntı çekeceğim. Bence. Bunları backpack'e koyalım. Biraz beri de yiyelim. Havuç da ye. Aferin. Afiyet olsun. Yarasın yavrum benim. Şimdi taş bulmamız lazım gene. Tamam. Daha aydınlık. Daha güzel. Daha seksi. Şimdi ee, bu bölümde bok bulmak istiyorum. Bulursam çok efsane olur. O ne? Niye orada ışık var? Tuzak. Kesinlikle tuzak. Ben bu tuzak oyunlara gelmem. Dur. Nasıl olsa sabah oluyor. Aslında oraya doğru yakın kalayım da. Belki bir şey olur. Bu ses oyundan mı geliyor? Televizyondan mı geliyor? Anlamadım ha. Tamam tamam. Koş koş. Hadi yürü yürü. Hmm. Aslında ocağı çok bok bir yere diktim. Çok kötü oldu. Vay bulma onu. Kuş bok. Niye mouse'la yürüdüğümü anlamadım. Sapling. Şimdi bana aynı yeri vermiş. Bu adada ne olduğunu biliyorum. Mesela burada taş olduğunu biliyordum. Bilmiyordum. Ee, şimdi oyunda ben taşa vurduğum zaman mavi mavi şeyler çıkıyor. Bak, dikkat edersiniz ki ne olduğunu bilmiyorum, sormayın. Ama ekran kartıyla alakalı olabilir. Ki ben öyle düşünüyorum. O cobblestone yapabiliyorum. Ama şu an gerekli kılmıyorum onu. Ay, gerekli görmüyorum. Ee, bildiğiniz gibi bugün yılbaşı. Yani fuck. Aa, pickaxe kırılmış, hala elimle vurmaya çalışıyorum. Of, fail.
Of. Genius. <laughs> Seed ver. Kış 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 kış. Vermedi oç. Kuş. Ku oha. Tavşana kuş dedim. Birden görüntü sapıttı. Pardon. Bugün ekran kartını fazla zorladım. üç saat ya bir buçuk saatlik bir Dota maçındaydım. Ekran kartı zorlandı. Neden derseniz ki benim ekran kartım bok gibi. Bozuk. Şikik, pıyt. Ha, odun. Niye sen bana odun toplatıyorsun ki? Anlamadım. Şimdi hmm, hiçbirini istemiyorum. Kapa. Nope. Taş. Fuck. O iki tane de. Tamam, lütfen lütfen gold. Geber. Bana göre oyunda ya item yapmada değerli olan tek şey flint. Ee, research puanında en değersiz olan şey flint. Ben research puanında bu kadar değersiz bir şey görmedim ya. Bir puan veriyor ya. Bir puan. Aslında bu bölümü kısa tutacağım. Zaten beş dakika falan olmuş tahminimce. Ee, kısa tutmamın sebebi yılbaşı malum. Daha ben bu videoyu renderlayacağım. Yani renderlaması beş dakika sürüyor gerçi de. İşte Science Machine yapabiliyor muyuz? Evet. Deri. Ama bu ada bereketli ya. Ciddi ciddi bereketli. Önde, oyunda evet. Ha, e, oyunda şunu fark ettim. Belki birçoğunuz da fark etmiştir bunu. Ok tuşlarını kullanabiliyorsunuz oyunda. Şimdi oyunda yandan görünüm falan var. Bazen böyle üstten görünüm oluyor. Böyle yandan görünüm. Sağ sol yaptığınızda yandan görünüm. W'ye bastığınızda arkadan görünüm. Bayağı bir arkadan, hatta uzaktan. E, ok tuşlarıyla kamerayı değiştirebiliyorsunuz. Şu an döndürüyorum hayvan gibi. Eve doğru gidelim, evet. Böyle yaptığınızda karaktere bayağı bir yakınlaşıyorsunuz. T P S formatına sokuyor. Bence daha iyi. Ee, döndürebiliyorsunuz böyle. İşte ok tuşlarıyla özetle döndürüyorsunuz. Böyle zoom'u ayarlıyorsunuz ok tuşlarıyla. Böyle yukarıdan görünüm. Böyle bayağı bir yakın. Ha, böyle döndürmüyormuş. Tamam, neyse. Evet, burası benim evim. Hayır, olamaz. Abi Science Machine için topladığım odunları ateşe koydum ya. Fuck my brain.
Geri döndüm. Ee, özel sebep. <laughs> No, neden olduğunu söylemeyeceğim. Ee, kesin arkadan var ya televizyon sesi geliyor. Kayda. Ama siz o sıkıntı görmezsiniz bence. Tamam. Science Machine açıldı. Hızlı konuştum. Build the Science Machine. Evet. Şimdi. Science Machine ne poha yarıyor? Dövüşte. Ee, bu ne lan? Okuyamıyorum ki. Ekranın ölçüsünden. E, Refine'de bunları kesinlikle researchlemeniz lazım. Özel, özellikle bunu ve board'u. Şimdi buraya büyü. Ya büyüyü gerekli görmüyorum. Burada zaten kıyafetler var. Çok bence önemsiz şeyler. Ama refine'deki maddeleri kesinlikle researchlemeniz gerekiyor. Açmanız gerekiyor. Şimdi elimde hazır altın varken hafiften research yapalım. Aa, pumpkin. Oha, bu burada var mıydı? Örümcek geçti bir tanesi. Berry bir tane researchlesek keşke. Ay, yedi. Öküz. İnsan bir tutardı. Örümcek var orada. Yiyorsa gelsin buraya. Evet, tekrar o koca adamı göstermek için evimin çevresine ağaç dikiyorum. Abi örümcek neden hala orada? Beni kesiyor. Ay sapık. Sapık mıdır nedir? İkinci günüm oldu. Hava karardığı zaman videoyu keseyim. Hatta şimdi keseyim. Gel, gel lan buraya. Kimsin sen? Gel lan, adam mı sanıyorsun sen kendini? Benden kaçtı gördünüz. Adam sanıyor kendini. Adam sandı. Aşağı. Tamam, bunu herkes biliyor. Saplinglerimi gereksiz yere harcadım ama hayvan gibi ateş var. Aa, karşısında Mafya iki almış. Kim olduğunu sormayın, boş ver. Boş verin. <laughs> Kim olduğunu sormayın, boş ver. Neyse, ben videoyu burada keseyim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben şimdi bu videoyu saat şu an beşe on geçiyor. Videoyu renderlayıp koyacağım. Sonra bir Solar Survivor videosu gelecek. Spoiler verdim. Hatta onu şu an çekiyor olabilirler bile. Ben de katılacağım aralarına. Ee, gel, gel buraya örümcek. Fuck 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 fuck. Ee, çok ığladım. Hmm, görüşmek üzere.